Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün benim için ayakkabı alacağız. A V M girişi şurada. Hadi bakalım başlayalım. Kilitlediniz mi? Hala kapı açık. Heh, arabanın üstünü silecektik. Araba geç şurada. Zaten otoparkta otoparkta hep geri, geri nasıl okunuyorsa artık. Boş. Bomboş. Her yer bomboş arkadaşlar. Bizimki kaçmış?
Yapıyorum şey biliyorum.
sıfır beş. Anne bizimki sıfır beş.
Tamam anneciğim. Doğu girişinden gireceğiz. sıfır beş.
Evet arkadaşlar. Numaramız sıfır beş. Unutmayın. Numaramız sıfır beş veya sıfır altı. Hadi. Babam hala siliyor. Hadi arkadaşlarımız bekliyor. Gel anne biz girelim, arkadaşlarımız sıkılmasın. Aa bak burada ok gösteriyor arkadaşlar.
Niye öyle koydun?
Az önce videoya, videoya başlamadan burada ok yoktu. Ayakkabı alacağız arkadaşlar. O, o yüzden hemen kaydı başlattım. Ayakkabı almaya gidiyoruz. Burası ne? Burası hangi e, alışveriş merkezi tahmin edin. Böyle böyle.
Biz nereden giriş yaptık bunu?
Tamam, biz kenardan geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü ne de te- elimizde telefon var. Evet arkadaşlarımızı bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Burada yürüyen merdivenler var. Aha ayakkabı. Ayakkabı yeri.
Hayır, biz oraya girmeyeceğiz. Biz yukarıdan gideceğiz. Yukarıya çık.
Ama arkadaşlar burada büyük yerler var. Çocuk ayakkabıcısı yukarıda. Çıkıyoruz. Çıktık. Bu arada videolarımı yeni izleyenler varmış. Onları da öpücük gönderiyorum. Nereden gideceğiz? Ha buradan. Buradan mı? Oğlum nereden? Buradan mı? Burada geçiş, buradan geçiş yok. Burada geçiş yok.
Gel bu tarafta.
Arkadaşlar.
Alsın.
Baba bu taraf.
Hala babam baka baka oraya gidiyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu ya arkadaşlar lambaya bakın.
Evet, bunlar sarkıt lambalar.
Evet. Bakın videoda renkleri değişiyor ama biz görünce değişmiyor. Hadi bakalım inelim. Aa, şurada tuvalet var.
Ne bakıyorlar? Arkadaşlar çocuk ayakkabıcısı nerede? Arkadaşlar kim videoları video <laughs> söyleyemiyorum. Hayatında kim buraya kim buraya geldi yorumlara yazsın, bizi gezdirsin buralara. Bizi şeye götürsün. Şey var ya, çocuk ayakçı ayakkabıcısı. Burayı bilenler bizi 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 ayakkabıcıya göndersinler.
Tamam, buraya da
Ama şurada oyuncakçı var. Toys burada nasıl okunuyorsa artık göremiyorum. Aa, şurada oyun parkı var arkadaşlar. Ana köf, köz, köfteci Yusuf var. <laughs> Köf, köfteci Yusuf. Arkadaşlar geldik. Böyle değişik değişik ayakkabılar var. Ayakkabıyı ben beğeneceğim. Burada hiç ayakkabı kalmamış ki.
Evet, şimdi artık kapat ayakkabı bakıyorsun. Tamam, o zaman
Hayır onlar da görsün. Aa bak şu güzel.
üç alıköy'de yapmayacak mısınız?
Şu Nike. Nike.
Ayakkabının yanına aldığınız bir tane çorap yüz doksan iki.
Şu, şu beyaz Nike.
Veya bakım ürününde de olur.
Nike var ya orada.
Hangisini isterseniz.
Şurada bir tane beyaz ayakkabı Nike var ya, tabi göremiyorsunuz. Anne çekilir misin? Bakın şurada arkadaşlar.
Şunu mu diyorsun?
Göremiyorsunuz. Evet onu
Hadi sen beğeneceksin hey.
gösterdim ya. Evet o. O.
Ee, şu duvarda daha uygun fiyatlar var isterseniz.
Çok güzel.
Normal.
Arkadaşlar bu ayakkabı hangi Brainrot'un eşyasıdır yorumlara yazın.
Üç alıköy'de yaparsanız
Aa, aynadan orada kendimi görüyorum. Bakın. Telefonumu da görürsünüz. Aynadan kendimi görüyorum. Ha arkadaşlar. Şimdi biraz daha çekiyorum, sonra da videoyu bitiriyorum. Şöyle etrafı gezdireyim size. Annem nerede? Annemi gören, annemi görenler videoyu beğensin. Annem nerede? Evet, burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca sağ sola çıkan videoları tıklayıp onları, onları izlemeyi sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.